Merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün Piranlar Motor'dayız. Şu içeride görünen motorun arkadaşlar, gördüğünüz gibi R K S, R K S freccia yüz elli. Gerçekten çok ilgi çeken bir motor arkadaşlar. Bugün bunu inceleyeceğiz. Dışarıda bir tane vardı. Daha doğrusu işletme sahibi, e, Caner arkadaşımızın kullandığı bir tane vardı aynısı. Onu aşağıya indirdik otoparka. Dedik orası daha sessiz. Orada çekelim. Şimdi aşağı iniyoruz ve orada videomuzu çekmeye devam ediyoruz.
Motorumuzun
Yanına geldik. Motorumuzu incelemeye başlayacağız şimdi. Ama motorumuzu incelemeye başlamadan önce eğer kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olursanız seviniriz. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Dilerim faydalı oluruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Freccia yüz elli R K S'nin güzel bir motoru. Bu yeni çıktı. Yani daha doğrusu, e, geçen yaz çıkmıştı. Dolu dolu bir motor. Zaten yandan baktığınız zaman böyle dolu dolu bir motor olduğunu gösteriyor. Honda'nın biraz A D V'lerine benziyor. Önden baktığımız zaman da şöyle kaslı ve agresif bir yapıya sahip. Gerçekten güzel yani. Bakın alarmı da öttü motorun. Hasan arkadaşımız. Skuterumuzda donanım olarak anahtarsız kullanma var. E, detaylı bir ekranımız var. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten detaylı bir ekranımız var. Onun haricinde dediğimiz gibi anahtarsız çalıştırma var. Skuterumuzun motor hacmi yüz kırk dokuz santimetre küp, dört zamanlı tek silindirli sıvı soğutmalı, C V T otomatik şanzımanlı, maksimum gücü on altı nokta kırk beş beygir, torku da on dört buçuk Newton metre. Gerçekten yüz elli C C motora göre çok güzel, çok, e, iyi bir güç ve tork var. Zaten, e, bu motoru az önce de dediğimiz gibi işletme sahiplerinden Caner arkadaşımız kullanıyor ve, e, yollarda çok iyi olduğunu söylüyor. Yani hızlanması, rampalardaki kalkışı çok iyi olduğunu söylüyor. Çok memnun. E, ayrıca skuterumuzun boş ağırlığı da yüz elli beş kilogram. Az önce dediğimiz gibi anahtarsız çalıştırma özelliği de var. E, Euro beş normlarına da uyuyor. Zaten arka tarafa doğru şöyle yanaşalım. Gördüğünüz gibi irice bir egzozumuz var. Yani bu değerleri yakalamak için, Euro beş değerlerini yakalamak için emisyonda ve, e, hava kirliliğini en az derecede gerçekleştirmesi lazım. Ama bu Euro beş normunu yakalamasına rağmen de gerçekten güçlü ve seri bir motor yapmışlar. Skuterumuza en yakın rakip olarak da benim bildiğim kadarıyla Kanuni'nin S H yüz ellisi var. O da gerçekten güzel bir motor ama buna göre e, aşağı yukarı bir yirmi beş otuz kilo bir avantajı var. O daha hafif. Güç olarak da aşağı yukarı buna yakın ama bundan biraz daha zayıf gibi. Ama tork olarak falan aynı arkadaşlar. Tabii bu biraz daha dolu bir motor. Ondan dolayı da birazcık fiyat farkı da var. Bunun fiyatı biraz daha yüksek. Bu seksen yedi bin lira olması lazım bildiğim kadarıyla, yanlış değilse. Onun haricinde de zaten e, bu tarz motorlar Yamaha'da, Honda'da var ama onların fiyatları zaten bunlara göre çok çok fazla. Ama kalite olarak ben size şöyle söyleyeyim. Gerçekten bu motor bence çok güzel bir kaliteli bir motor. Yani malzeme kalitesi falan inceledim. Gerçekten bence çok iyi. Şunu da belirtelim. R K S bildiğiniz gibi yerli bir firma. Gaziantep'te ve Manisa'da fabrikaları var. Yakında İstanbul'a da bir fabrika açmayı düşünüyorlar. Yani İstanbul'da açacakları fabrikada da büyük ihtimalle elektrikli e-car dediğimiz elektrikli arabalar, ufak arabalar var. Onları yapacaklar. Hatta e, şimdiden söyleyelim, dört kişilikte bir elektrikli araç getirmeyi düşünüyorlar bildiğim kadarıyla. Şunu da eklemekte fayda var. Caner arkadaşımız bu motoru, skuterı daha doğrusu iki aydır kullanıyor. Ve gerçekten memnun yani arkadaşlar. Yani böyle bir motor alırsanız yüzde doksan dokuz memnun kalacağınızı ben de tahmin ediyorum. Bundan inceleyelim arkadaşlar. Arka taraftan başlayalım. Gördüğünüz gibi iki adet gazlı amortisör var burada. Bunlar da e, kullanım olarak daha yumuşak, daha rahat olmasını sağlıyor. Zaten dediğimiz gibi frenlerimiz e, A B S, disk, ön arka. Egzozumuz da gördüğünüz gibi bu şekilde. Egzozun dışında koruması da var. Yani bacağımıza çok fazla ısı vermez. Hemen şurada da bir sıvı soğutması da var. Sıvı soğutmalı bir motor dediğimiz gibi. Arkada artçı arkadaşımız için de böyle bir ayaklığı da var. Katlanıyor da. Ön taraftaki sürücü de ayağını zaten buraya dayıyor. Ön tarafa bir bakalım. Gördüğünüz gibi ön tarafta çift amortisörümüz var ve amortisörlerde de gördüğünüz gibi körük var. Bu körük de zaten şöyle söyleyeyim. Bu motoru sadece e, asfalt için değil, bozuk yollarda, toprak yollarda da kullanabiliyorsunuz. Onun için de böyle körüklerini koymuşlar. Yani tozdan topraktan çizilip de amortisörlerimiz zarar görmesin diye. Tekerleklerimizin boyutu da güzel. Ön tarafta on dört inç lastiğimiz var dediğimiz gibi. Ön tarafta böyle bir touring camımız var. Bu da ayarlı arkadaşlar. Şurada iki tarafta da böyle sağlı sollu gördüğünüz gibi yuvarlaklar var. Bunun aynı anda ikisini çektiğiniz zaman bu yukarı aşağı böyle hareket ediyor. Yani daha dik konuma da geliyor. Onun haricinde uzun kısa gördüğünüz gibi böyle mercekli led farlarımız var. Gerçekten çok güzel. Burada da V A D V yazısı var. Çamurluklarımız da malzemesi, plastik malzemesi çok kötü değil arkadaşlar. Gerçekten güzel yani, sağlam yani, dolu dolu bir malzeme. Böyle ledlerimiz de var. Hem sinyal hem gündüz farı aynı yerde.
Onun haricinde arkadaşlar şöyle de bir gördüğünüz gibi arka frenimiz aynı zamanda gördüğünüz gibi el freni olarak da kullanılıyor. Şimdi bunu tek elle gösteremiyorum ama hidrolik çanaklarımız da burada. Anahtarlığımız da gördüğünüz gibi bu şekilde. Şurada bir düğmemiz var. Bastığımız zaman gördüğünüz gibi ses yapıyor. Yani uzaktan motorumuzun yerini tespit edebiliyoruz ya da etrafında birileri dolanıyorsa onları uzaklaştırabiliyoruz. Burada da zaten koltuğu açmak için bir düğmemiz var. Basılı tuttuğumuz zaman koltuğu açıyor. Şu anda açtı, tık dedi. Açtı gördüğünüz gibi. Böyle yarım kaskımızı gördüğünüz gibi kilidimizi falan buraya koyma şansımız var. Zaten evrakları da burada. Burada da arkadaşlar altında herhalde aküsü burada büyük ihtimalle. Yani şöyle kapatalım. Bakın şu an kapalı. Bastığımız zaman gördüğünüz gibi tık dedi ve açtı. Bu kadar. Çok kolay. Eğer ki akümüz biterse arkadaşlar şunun içinde hemen bir anahtarlık daha var. Buradan çıkarttığımız zaman anahtarlığı şöyle gösterelim. Tek elle de olmuyor. Gördüğünüz gibi böyle bir yedek anahtarımız var. Daha doğrusu anahtarımıza takılı. Diyelim ki akümüz bitti. Motorumuzu aç şey yapamıyoruz. Bagajımızı açamıyoruz. Buradan anahtarımızı takıp e, açabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bir de buna kapak da yapmışlar. Çamur sıçramasın diye. Hemen şöyle kapatalım. Anahtarımız da bu şekilde. Bir de en üstte kilit düğmemiz var. Bunu kilitleyip açmamıza yarıyor. Şu an açık. Gördüğünüz gibi çevirebiliyoruz. Zaten kilitliyken bunu çeviremiyoruz. Göstergemizde gördüğünüz gibi bu şekilde. Burada saati gösteriyor. Motor devri. Şurada yakıt durumunu gösteriyor. Burada kilometreyi gösteriyor. Hararet. Şurada da ortam sıcaklığı. Şu an yirmi yedi derece gösteriyor. Burada da trip metremiz var. Yani yakıt koyduktan sonra, trip metreye bastıktan sonra seksen dokuz kilometre yol yapmış. İşte motor arıza ışığı, A B S, lambalarımız, sinyallerimiz falan. Buradan gördüğünüz gibi şöyle sinyallerimizi de yakmış olalım. Yani böyle uzun kısa selektör düğmemiz var. Bakın görüyorsunuz. Bastığımız zaman şöyle kontağımızı da kapatalım. Akümüz boşuna zayıflamasın. Normal sağ sol sinyallerimiz, uzun kısa lambalarımız, farımız, kornamız. Korna, neyse kornayı kapattık şimdi. Sesi de normal korna sesi arkadaşlar. Hiçbir diğer motorlardan farklı değil. Sağ tarafta gazımız, start tuşumuz. Burada da gördüğünüz gibi key switch'imiz var. Evet arkadaşlar. Buradan da dörtleri yakıyoruz herhalde. Bir deneyelim mi? Evet, ilk önce basalım. Buradan da gördüğünüz gibi dörtlü flaşörümüzü yakıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kapattık. Kontağımızı tekrar kapatalım. Yani kontak kapalıyken gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın açılmıyor. Bu şeye bastıktan sonra, anahtar düğmesine bastıktan sonra bu normale geçiyor. Onun haricinde bakın şurada hemen gösterelim. En solla başta da Bu arada da arkadaşlar otopark açılıyor. A T V geliyor bir tane. Herhalde Hasan çıkıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üç tane de A T V çıkarttılar. Bunları da ilerleyen zamanlarda inceleyebiliriz. Ha, şimdi şeyi gösterecektik. Benzin kapağının açılmasını. Kontak tuşumuza basıyoruz. Benzin tarafını alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz kapağı basıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde benzin kapağımız da hemen açılıyor. Şurada gördüğünüz gibi bir U S B çıkışımız var. Yani telefon şarjı, navigasyon falan gibi bir şeyler kullanırken oradan şarj edebiliriz arkadaşlar. Neyse sonra kapatırız onu. Hemen şöyle şuraya geçelim. Burada da bir cebimiz var. Bunu da atlamış olmayalım. Burada da gördüğünüz gibi aynı şekilde bir çakmak, çakmaklık var ve çakmak var arkadaşlar <laughs> içinde. Gerçekten güzel. Yani ilk defa görüyorum bir motosiklette. Şurada bir sigortamız var. Kırmızı. Görüyorsunuz bilmiyorum. Tam gözükmüyor ama şöyle bir çevirelim. Evet, gördüğünüz gibi kırmızı tuşumuz var. Bu motorumuzun komple elektriğini kesiyor. Bir arıza anında, bir sıkıntı anında. Bir de şurada bir gördüğünüz gibi düğmemiz var arkadaşlar. Sarı. Bu da motorumuzun şu yan ayaklığı arkadaşlar. Açıkken istersek motorumuz çalışmaz. O düğmeden ayarlayabiliyoruz. İstersek ters tarafa aldığımız zaman bu şekildeyken de açıkken de motorumuz çalışabiliyor. Evet arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Freccia yüz elli R K S. Umarım bu motoru beğenmişsinizdir. Gerçekten böyle bir motor alırsanız kesinlikle memnun kalacağınızı tahmin ediyorum. Şu tekerlekleri de bir inceleyelim arkadaşlar. C S T yani Çin malı bildiğiniz sevilmeyen bir lastik olarak biliniyor ama şu an lastiği dokunuyorum. Bence bu lastik kötü değil arkadaşlar. Yani genelde daha eskiden bunlar lastikleri kötüydü ama şu anki şu lastik yumuşak, güzel bir lastik. Hemen şu motorun altını da bir gösterelim. Gördüğünüz gibi motorun alt yüksekliği de fena değil. Yani kaldırımlardan inerken çıkarken rahat bir şekilde inip çıkabiliyorsunuz. Dediğimiz gibi az önce bu motoru topraklı yollarda da gayet güzel ve rahat kullanabiliyorsunuz. Kesinlikle sıkıntısız. Yani hem asfalta, şehir içine hem de e, bozuk yollara uygun. Gerçekten güzel bir motor. Yani sahile falan giderken, ormana, pikniğe falan giderken bu motoru rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet değerli dostlar, böyle bir motor almayı düşünüyorsanız Piranlar motoru alabilirsiniz.
Arkadaşlar.
Pazarlık yapılırsa bize selamımızı söylerseniz biraz daha hesaplı bir şekilde size vereceklerdir. Ayrıca e, taksit seçeneği de var. Yani çok fazla uzun vade olmazsa peşin olaraktan peşin fiyatına vadeli taksitte satışlar da yapıyorlar. Tabii Piranlar motorda sadece e, benzinli değil, elektrikli e, araçlar da var. Biliyorsunuz R K S'nin elektrikli araçları daha önceden de incelemiştik. A bir, M beş. Şu anda A birler birkaç tane de var ellerinde. E, Onun haricinde e-scooter, elektrikli bisiklet, elektrikli scooter seçenekleri de var. Yani bayağı geniş ürün yelpazesine sahip arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuz size faydalı olmuştur inşallah. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar, hala abone olmadıysanız abone olursanız seviniriz. Abone olmak ücretsizdir. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. İnşallah önümüzdeki günlerde de motor incelemelerimiz devam edecek. Elektrikli, benzinli bu tarz motorları incelemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.